Türkiye Gazetesi, son güncelleme, yirmi altı Kasım, iki bin yirmi beş ila iki kırk dört, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Şampiyonlar Ligi'nin beşinci haftasında Belçika'nın Union Saint-Gilloise takımına tek golle mağlup oldukları mücadelenin ardından açıklamalarda bulundu. İspanyol hakemin ikinci sarıdan kırmızı kartı atladığını belirten Buruk, "Çok kötü bir maç yönetti. UEFA cezalandıracaktır diye düşünüyorum, ümit ediyorum," dedi. Osimhen ve Jakobs gibi önemli isimlerin milli takımlardan sakat döndüğünü söyleyen deneyimli teknik adam, "Milli takımlara oyuncu gönderiyoruz ama oyuncuları hor kullanıyorlar," diye konuştu. Sakat oyuncuların durumu hakkında bilgi veren Buruk, Osimhen, Lemina ve Yunus'un derbiye yetişebileceğini söyledi. Kaydet, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin beşinci haftasında konuk ettiği Union Saint-Gilloise takımına bir ila sıfır mağlup olan Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, karşılaşmanın ardından çarpıcı açıklamalar yaptı. Vermediği kırmızı kart vardı. Hakem Jose Maria Sanchez'in kırmızı kartı atladığını söyleyen Okan Buruk, "Her şeyi hakeme bağlamamak lazım. Biz de yanlışlarımızı görmeliyiz. Çok eksiye de bağlamamalıyız. Maç içinde hatalar yaptık. Mücadele ettik. İsmail Jakobs'un sakatlığı. Çözümler aradık ama bireysel olarak hücum anlamında iyi işler yapmakta zorlandık. Rakip de iyi savunma yaptı. Pozisyonlarımız vardı. Hakemin ikinci sarı karttan vermediği kırmızı kart vardı. İspanya'da hakemlerle ilgili büyük bir konu var. Bunu gördük açıkçası. Hakemin tavırları, hücum yaparken birçok kez oyunu durdurdu. Bir tanesinde bana sarı kart gösterdi. Ben de kulübeye gidip oturmuştum. İspanyol hakem çok kötü bir maç yönetti. Çok kritik ve büyük bir hata yaptı. Devamında kırmızı kart göstermediği oyuncu, golü attı. Bu kadar büyük hatayı UEFA cezalandıracaktır diye düşünüyorum, ümit ediyorum," diye konuştu. Eren Elmalı'nın durumu çok üzücü, sarı kırmızılı takımın teknik direktörü, kadroda yer alamaya sekiz futbolcusu arasında en kritik ismin Eren Elmalı olduğunu dile getirdi. Üst üste gelen sakatlıklar sonrası kadro planlamasıyla ilgili eleştiri üzerine Buruk, şunları kaydetti. Orta sahada altı oyuncumuz vardı. Aynı bölgedeki oyuncuların sakatlanması bizim için zorlu bir durum. Ancak bu hesaplayabileceğiniz bir şey değil. Yunus gibi çok kritik bir oyuncumuz yoktu. Osimhen, Singo ve Lemina'nın olmayışı çok önemli ama Yunus da bu tür rakipleri açabilecek oyuncu.
Bunu Bodo, Glimt maçında Osimhen ile yapmışlardı. Yunus'un ve kapanan takımları açacak önemli oyuncularımızın bugün olmaması üretkenlik anlamında bizi zorladı. Milli takıma oyuncu gönderiyoruz. Parasını siz ödüyorsunuz ama milli takımlar oyuncuları daha hor kullanıyor. Bu da takımları zorlayan unsurlardan biri. Milli takım çok önemli, buna saygı duyuyorum. Her oyuncu milli takımlarında yüzde yüzünü vermeye çalışıyor. Ancak dönüşteki sakatlıklar bizim işimizi zorlaştırdı, benim için en kritik eksik. Okan Buruk, en önemli eksiğin Eren Elmalı olduğuna değinerek, benim için en kritik eksik Eren'di. Bahis soruşturması, saygı duyuyorum ama doğru bir zamanlama mıydı? Bu yüzden Şampiyonlar Ligi'nde bir oyuncumuz eksildi. Eren'in beş sene önce yaptığı küçük bir hatadan dolayı Şampiyonlar Ligi maçında oynamaması Türk futbolu açısından da kritik oldu. Sadece sakatlıklar değil, bu tür bir şanssızlık yaşadık. En kritik bölgelerimizden biri sol bek. Ancak futbolun içinde bunlar var. Bunu devre arasında da telafi etmek zorundayız. Ondan önce de Şampiyonlar Ligi'nde üç maç daha oynayacağız. Şu an dokuz puanımız var. Hedeflerimiz aynı şekilde devam ediyor. Bundan sonraki maçları kazanmak için elimizden geleni yapacağız. İnşallah bu maçlara tam kadro çıkarız. Şeklinde görüş belirtti. Yedek kulübesinden katkı alamayan Buruk, yedek kulübesinden oyuncu getirmek, maça etki etmek, iyi gitmeyen şeyi düzeltmek çok önemli. Bugün bunu sadece bir sakatlık sonrası yapabildim. Bu da beni zorladı. Bunu da hoca bahane üretiyor diye düşünmeyin. Bugünkü kadromuz daha iyisini yapabilirdi. Bunu da kendi içimizde düşünüp analiz etmemiz gerek. Değerlendirmesinde bulundu. Milli takımlarda hor kullanıyorlar. Ismail Jakobs ve Victor Osimhen gibi önemli isimlerin milli takım maçlarından sakat döndüğüne vurgu yapan deneyimli çalıştırıcı, milli takımlara oyuncu gönderiyoruz ama oyuncuları hor kullanıyorlar. Parasını siz ödüyorsunuz ama onlar istediği gibi kullanabiliyor. Milli takımlara saygı duyuyorum, milli duygu farklı ama dönüşte Ismail Jakobs, Osimhen sakat döndü. Şeklinde konuştu. O S I M H E N, Yunus ve L E M I N A derbiye Y E T I Ş E B I L I R Buruk, Trendyol Süper Lig'in on dört haftasında bir Aralık Pazartesi günü deplasmanda Fenerbahçe ile yapacakları maça yetişmesi muhtemel oyuncularla ilgili, Fenerbahçe derbisine altı günlük süre var. Lemina, Osimhen ve Yunus'u derbiye yetiştirmeye çalışacağız, dedi.
Aralık ayının sonlarında Afrika Uluslar Kupası'nın başlayacağının hatırlatılması üzerine Buruk, "Tam oyuncuları iyileştireceğiz ve oynatmaya başlayacağız, ardından Afrika Kupası'na gidecekler. Bu da bizim için ayrı bir zorluk. Dört oyuncumuz Afrika Kupası'nda yer alabilir. Büyük ihtimalle ilk yarının son maçında Kasımpaşa karşısında bunlar olmayacak. Dönüşte de Avrupa maçlarına yetişeceklerini düşünüyoruz. Dört oyuncunun gitmesi bizim için zorlu olacak." Diye konuştu. Tecrübeli teknik adam, kadroya alınmayan Yusuf Demir'in durumu hakkında soru üzerine, Yusuf, son maçın ardından dizinde ağrılar olduğunu söyledi. Bir sonraki gün antrenmana çıkmadı. Kontrolleri yapılıyor. Ağrılarından dolayı antrenmana çıkmadığı için kadroya almadım. İdari bir şey yok, farklı bir şey de yaşanmadı. Bir moral bozukluğu da üzerinde vardı. Kazımcan, kendisini hazır tuttu, çok çalıştı. Yusuf'un da yapacağı daha çok çalışmak ve oynamak için şans beklemek. Diyerek sözlerini tamamladı.